Sulama fıskiyeleri, bağlantı yardımcı aparatları ve her türlü sulama ve çeşitli boru tedarikçisi olan Güneşler, 1996 yılında kurulmuş olup, deneyimli uzmanların yardımıyla ve modern teknolojilerin kullanılmasıyla, küreselleşmeye uygun hedef ve politikaları ile çalışmalarını sürdürmektedir. Bunu başarmak için küresel kalite seviyesini takip ederek, tam müşteri memnuniyeti sağlamak ve tarım sektörünün verimliliğini arttırmaktadır. Güneşler olarak, ürünlerinin kalite çıtasını ve müşteri memnuniyetini birlikte arttırmaktadır. ISO 9001 ve 2015 uluslararası standartlar ve Avrupa CE standardı garantisi ve sertifikasına sahiptir. Güneşler'de ilk kez yüksek kalite ve mukavemette, 2 yıllık garanti, uygun fiyat, nakliye kolaylığı, en kısa sürede kolay uygulama ile pazara sunulan 5 yarım katlı delikli boru üretildi. Benzer borulardan en önemli ayırt edici özelliği lazer teknolojisi ile geliştirilmesidir. Anti-UV malzemeli, güneşe dayanıklı, ISO 9001 standardı ve tarımsal onaya sahip 5 katlı delikli borular, sulama sektöründe yeni bir ürün olarak değerlendiriliyor. Yeni nesil Karayılan yağmurlama sulama borusu da, Güneşler firmasının kalite ve verimlilik açısından bir diğer ürünüdür. Yabancı rakiplerle aynı çizgide. Bu ürün, fiyat ve performans açısından birçok farklılığıyla klasik yağmur sulamaya iyi bir alternatiftir.